Burayla ilgili mesela fikir üret. Yani sen o yıllara git. Neden böyle bir şey yaparsın?
Ya ben hani berber olduğum için bir direkt <laughs> berber dükkanı olarak düşünürüm burayı. <laughs> Abi niye böyle bir şey yapmışlardır? Şimdi doğulu olsam çiğköfte dükkanı olarak <laughs> düşünürüm.
Ben mesela düşünüyorum Umut. Allah Allah. Çok da düşünmemek lazım.
Biz buraya girerken bismillah çektin mi abi sen?
Yok kardeşim de burada bir şey var lan, bu ne?
Bu, bir şey söyleyeceğim.
Orayı aç. Girsene bir.
Hakikaten bir ışık açıp bakayım ya. Bir dakika.
Başlayayım hadi.
Sen aç, buraya ben kamera tutayım. Nedir buranın olayı abi?
Oğlum bir şey çıkacak bir an.
Aa, boruya bak, ileri, şey, ileriye kadar gidiyor abi. Bence bunlar hava şeyi. Bak burada da var. Ve sonu yok ha, gidiyor. Burada da var bak abi. Su yolu olabilir mi?
Ama bu tarihi bir şeye benzemiyor hacı.
Bence evet, su yolu yapmışlar.
Çünkü hayır, sıva mıva görüyor musun?
Bir daha az ışığı bir daha tut abi. Anam.
Ama bir şey var orada.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur be abi, ödümü patlattın ya. Bir dakika, bismillah.
Bir şey salla.
Bir şey sallanıyor evet. Bir şey taş gibi bir şeydir inşallah.
Ben bir şey koşacak diye.
İnsan öyle yerlerden bir şey çıkacak diye bekliyor.
Oğlum bak orayı da delmişler acaba. Bunlar niye böyle yaparlar ki?
Abi su kanalı bence ya. Su olsun hani, su dışarı tahliye olsun. Burada dolduğu zaman ya da böyle bir şeydir herhalde ya, ne bileyim. Arkadaşlar biliyorsanız siz yazın ya. Bu yerdeki taşlar falan hiç göstermedim ama arkadaşlar bakın hep parça parça taşlar dökülmüşler yani. Ağaca çıkayım mı abi ya?
Hı?
Yok.
Allah Allah. Ne enteresan değil mi ya Umut ya?
Abi aynen.
Umut sana bir şey göstereyim mi?
Göster abi.
Diyorum ya, bakmakla görmek arasındaki fark. Umut.
Efendim abi.
Şuradaki şeyi görüyor musun? Kaktüs gibi böyle.
Evet abi.
Bak böyle bir ağaç, ağaçımsı böyle yapraklar var.
Evet abi, Mariana'ya benziyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Karagümrük diye çıkıyoruz.
Karagümrüklüyüm ya.
<laughs>
<laughs> Yani evet abi. Öyle şeyden havadan çıkmamış, orada bir şey vardır deme.
Hayır mesela çok değişik bitkiler var değil mi?
Evet. <coughs> Yani atmosferi değişik. Kapatayım abi. Bir, ben de bir yaşayayım.